How, how you like that? You gon' like
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün ana hesabımdayım. Yüksek Elo, Master Elo, Solo Queue ile karşınızdayım. Miss Fortune aldım. Çünkü takıma bak, combo takımı olduk. Yani Seraphine ultisi, Rell ultisi, Hecarim ultisi dedim. Ben bunları bir Miss Fortune patlatayım bari. Combo yapalım dedim arkadaşlar. Bakalım main hesaptayım. Solo Queue'dayım. Nasıl bir oyun bizleri bekliyor hep beraber göreceğiz. Miss Fortune'u da çektik. Uzun zamandır almıyordum. Rünlerimden de o beklediğiniz rünü aldım. Gale Force'un bekleme süresini azaltmaya çalışacağım. Bakalım başarılı olacak mıyız? Hepinize keyifli seyirler. Tabi solo queue olduğu için Eray gelemiyor çünkü Master ve üzeri duo atamıyor artık biliyorsunuz. Tek başımayım bugün. Hızlıca bir invade gidelim. Yürüyor bizim takım. Şu anda kazanırız burayı. Seraphine'ye başlar büyük ihtimalle. E, biliyor da olabilirler ama bir bakmakta fayda var. Oo, bu nasıl kötü bir totemdir öyle. Şuraya atsaydı keşke. Bekleyelim. C T R altı, elleri ısıtma C T R altı şöyle. Uzun zamandır M F oynamıyordum. En son videosunu çekeceğim zaman oynamıştım. Ama Miss Fortune hayranları var. Abi Miss Fortune, abi rakibe kayan Miss Fortune, abi Gale Force Miss Fortune ne zaman gelir? İşte şu anda geliyor arkadaşlar. A D C'yi de saldı bize. Çok teşekkürler buradan Seraphine'e. Aha. Maria hi. Maria ho. Çok temiz ilk kan. Son saniyeye kadar bekledik. Buna da bir tane vuruyorum. Çok güzel. Smite attı hiç dedi. Riske gerek yok. Buradan lane'e geçiyoruz. Alttan geçeceğiz lane'e çünkü X P almasını engellemek istiyorum Kai'Sa'nın ama. Evet, gördüğünüz gibi başarılı olmaya çalışıyorum. Burada durursa Rell X P alamayacak. Büyük ihtimal alamadı. Yanlış değilsem bir tanesini alamadı en azından. Gayet iyi. Q'yu da açtık. Q'yu kullanıp hızlıca ittirelim. W'mu da açacağım burada. Minyonları hızlı ittirmeye çalışacağım çünkü kulemin altına gitsin istemiyorum. Hatta şu minyonlara bak, Zilean'ın bombayı patlattırıp Kai'Sa'ya kaybettiriyorum. Bu takası istedik. Ben kill aldım, Zilean'ı öldüm. Lane de bana ittiriyor. Daha ne isteyebilirdim ki? Şimdi ne aldık bunu? Bunu aldık. Bundan Ignite aldık büyük ihtimalle. Ee, güzel. Güzel. Kai'Sa'nın Summoner yok. Zilean'da flash'ı var ama Ignite'i yok. Dalarız bu arada ya. Rell ata binecek şimdi. Keşke binseydi. Ata binmiş W'sunu bekletseydi. Ama bakalım. Şimdi bindiği zaman bir on dört saniye falan süre sayıyor ya. Zilean'ı attı. Çok güzel. Saldırıya devamın gücü bu. Bununla vuruşacağız burada arkadaşlar. W'da dodge'ladık. Vuruyoruz. E, flash'ı yoktu bunun.
Kandırıldım. Flash'ı hani yoktu bunun. Ama Rell bak çok yalan info vermiş burada bize ya. Kanka flash'ı yok diyordun. Çok dolandırıldık burada arkadaşlar. Burada dümdüz dolandırıldık. Rell Eray tarzı info verdi bize. Tamam yani bu flash olduğunu bilsek tabii devam etmezdim. Ama flash'ı varmış. Adam bizi kesti burada. Bak işte burada da şunu öğrenmeniz lazım. Bir şeyi yanlış pinglerseniz, yanlış gösterirseniz sonu çok kötü bitebiliyor abi. Şimdi bizde flash var. Hecarim'in gelmesi lazım. Heka double var. Botta diyoruz. Hecarim'e yazalım. Master Elo gameplay'leri özlediniz mi arkadaşlar? Çünkü uzun zamandır Plat Diamond arasında videoları çekiyorum. Master Elo'da çekiyorum. Yüksek Elo bekleyen tayfa kendini bir belli etsin. Güzel bir like patlaması bekliyorum bu videoya ona göre. Hızlıca ittirelim. Tamam, Hecarim ejderi aldığı için bizim burayı ittirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Koridoru bırakmıyorum. Sonuna kadar ittireceğim şimdi. Çünkü bir şey olursa ilk biz gidelim. Ve rakip bir şey seçmek zorunda olsun. Ben de mi yardıma gideyim yoksa lane'de durup farmlarımı alayım diye. O yüzden bak ittik. Ejder'e gittik. Ne olur ne olmaz. Jungle'ı alırdık. Tekrar geri geliyoruz. Hiçbir şey kaybetmedik bu durumda. Burayı da hemen ittirmem gerekiyor şimdi. Yoksa burada dondururlar. Karşı jungle'ı çağırırlar. O yüzden burayı ittireceğim. Bak ne yapıyorum? Arkadaki üç milyona yediriyorum bu bombayı. Canları azalsın ki bize pushlasın çünkü. Şimdi bak hiçbir şey yapmadan bu wave'i hiç ellemeyeceğim ve bana gelecek. Hecarim'i gördüler. Hemen ittiriyorum. Onlar Hecarim'e gidiyor. Ben gidemem. Geç kaldım. O yüzden hemen burayı ittiriyorum abi. Hecarim de kill çıkarttı oradan. Aha geçti milyonlar kulenin altına. Buraya Orianna da geldiği için burası int oldu. Ben buradan kaçacağım. Rell'i de orada bırakacağız. Rell'in atlaması bir tık troll oldu gerçekten. Bak gördüğünüz gibi tüm milyonları kaçırdı Kai'Sa ama kill aldı. Kill aldığı için tabi worth olacaktır. Şimdi Seraphine baitlemeye dayanacağım. Şöyle şuralarda takılacağım. Kai'Sa altı oldu. Tuttursa ulti atacaktı. Tamam, ben şurada bir base'e basayım. Tabi totem mi değil mi emin de olmak lazım. Şunu şöyle kırıyorum. Orada bir döneyim ben. Gerçi ittirdiler, dönmeyeyim. İyi farm kaçırırım. Canım bana yüksek. Gideyim hemen arkadaşlar. Şurayı bir pushlayayım. Bak adam base'e bastı. Biz de şimdi burayı ittireceğiz. Bunu da alalım. Hiç ellemeyeceğiz şimdi. Hiç ellemeyeceğiz. Veya elleyeceğim. Nasıl elleyeceğim? E ulti atacağım buraya. Buraya E ulti atacağım. Hızlı push arkadaşlar. Ulan büyü... Yadigarı gitti küçüğe kullandı ya. Ya Rell. <sighs> Zor bir oyun. Neyse. Sıkıntı yok abi. Sıkıntı yok. Olabilir. Ben dedim büyüye vurur ama gitti küçüğe vurdu. Bekleyeceğim. Ayakkabıyı alacağım abi. Çünkü Zilean'ın bombaları sıkıntı olmaya başladı. Bir ayakkabı alalım. Hızlıca lane'e koşalım. Durumumuz fena değil. üç milyon öndeyiz ama tabii Kai'Sa'da bir kill var. Bir de ben ölü geçirdiğim zaman boyunca o farm yapmaya devam ettiği için X P farkı var. Bakalım. Kai'Sa bizden önce yedi olacak. Bizden önce leveller atlayacak ki zaten Zilean şu anda onu yedi yaptı. Zilean'da olduğu için levelde önümüzde olacak her zaman. Yani çok kesmemiz lazım bu arkadaşlara.
Güzel bir hasar. İyi vuruyoruz yalnız. Ama Zilean de altı olduğu için bunları jungle'sız kesmemiz çok zor. Yani iki defa kesmek zorunda kalacağımız için jungle'a ihtiyacımız var. Nidalee hemen geldi, oraya ward attığımı gördüğü gibi burada bitti. Ben de geri çekileceğim. Tüm farmları aldım kaçırmadan. yetmiş altı yetmiş altı eşit gidiyoruz minyon konusunda. Çok iyi gördüler burayı yalnız. Tamam. Çok iyi gördük bu double'ı ya. Flash'la girdim burada arkadaşlar. Bitki yoktu. Flash'ı koyduk hemen. İyi ki de koymuşuz flash'ı. Gayet iyi gördük bu fight'ı. Buradan da ekmeği topladık tabii ki. Hızlıca bu evi ittireceğim. Dive istiyorlar çünkü. Döndürmediler Zilean'a. Kai'Sa'yı pardon. Zilean ölüydü. Öyle bir gitmesek mi? Ultim gelecek ama biz kaşınıyoruz burada ya. E gelirse ulti. Tamam. Kimde kaldığının bir önemi yok. Buna da dive abi. Aa, niye geçmedi? Ben ittirir bizim tarafa şuraya geçirtir sanıyordum. Geçirtmedi. Burayı ittirmem lazım. Hızlıca ittiriyoruz arkadaşlar. Hızlıca push'umuzu aldık. Minyonda gördüğünüz gibi on iki minyon. Kill'de de bir kill. Rakibin önüne geçtik. Freeze atmaya çalışacak. Attırtmayacağım bu arada freeze'i. Yallah kardeşim yallah. Hadi kulenin altına geçecek bu minyonlar. Kai'Sa'yı aldırtmayacağız tabii ki arkadaşlar. Ejder'e yetişeceğim. Sıkıntı yok. otuz saniyesi var. Hızlıca base'imi atıp eşyamı tamamlayıp geleceğim. Burada totem yoktur. Base'imi bozamaz diye düşünüyorum. Wave'im ortada. Gale Force'um bitti. Tahsildara başladım. İnanılmaz iyi durumdayım şu anda. Eşyanın cooldown'unu merak ediyorum. Şu an doksan yazıyor ama boşaltmak istemiyorum şimdi Ejder fight öncesi. Şuradan kontrol edeyim. İki kişiden görevi almamışım. Ornn ve Orianna'yı keserken kill veya asist almam gerekiyor. Ondan sonra eşya minimum süresine inmiş olacak. Tabi ilhamdan ürün almadığımız için altmış iki saniyeye düşmez ama yine bayağı az olacak. Hızlıca geçelim şimdi şuraya. Bir de botu pushlamamız lazım. Ejder'e girmeden önce biliyorsunuz. Hızlıca buraya pushluyorum. Şuradan sonra W. Hecarim ne yapıyorsun lan? Hemen kill'i gördük. bir dakika on saniye. yetmiş saniye şu anda arkadaşlar. Şu anda eşya yetmiş saniye. ikide iki verdi takımım bana burada. Ellerinize sağlık. V P diyoruz hemen takımımıza. Ejder'e gideceğim. W'yu hemen açtım. Hareket hızını gelsin bana. Sonradan gecikmeli veriyordu ya. Bastığın zaman anında veriyor. Devam. Farmda da iyi durumdayız. Dakika oranla fena farm yapmamışız ama çok iyi de yaptığımız söylenemez. Çok fazla tabii kargaşa çıktı. Base attık. Kill aldık. Dönmek zorunda kaldık. Bu da farmımızı etkiler arkadaşlar. Yani farmınız az kaldı mı üzülmeyin. Sıkıntı yok. Wave geçmedi kulenin altına. Öyle durumlarda abi şöyle yapacağım.
Miss Fortune'da bunu çok yapacaksınız arkadaşlar. Wave'iniz kötü kalırsa sıkıntı yok. Ulti hemen geliyor. bir dakika elli saniye arkadaşlar. Ben burada base'imi atarsam, burayı görmezlerse ben burada çok büyük kazanan olacağım. Çünkü sonraki wave'e yetişeceğim hiçbir şey kaybetmeden. Base'imi tamamladım. Ayakkabımı bitirdim. dört yüz parayı da bekleyeceğim. Zırh deşmemi alacağım. Ondan sonra olanlar olsun. Rell geliyorum dedi. Bu wave'de kuleyi alacaklar bu arada arkadaşlar. Onu da belirtmek istiyorum. W'yu dodge'ladım. Gelemeyecek bana. Ulti atacak. Tamam. Bitkinlik ve eşyamı kullanıp kendimi güvenli pozisyona götürdüm ve kuleyi alamadılar. Şimdi bizim takım geliyor. Kai'Sa'nın ultisi yok. Hızlıca saldıracağız. Kuleyi al-, aldılar mı? Aldılar. Arkadan Rell kapatıyor. Hadi çocuklar, oynuyoruz. Tamam, bu öldü. Buna bakacağız yine. Hadi bakayım, geçmişler olsun. Gayet iyi. Biz de bottan kuleyi alıp cevabını verelim şimdi bu rakip bot lane'in. Hızlıca buradan kuleyi almam gerekiyor. Q'mu full dedim. dokuz level oldum. Uzak görüşü de ilk base'imde alacağım. Hadi bakalım. Kuleyi aldık babacım. Önce wave tabii ki. Wave geldiği zaman arkadaşlar hızlıca wave'i alın ki sizin minyonlarınız hasar yemesin. Bir de minyonlardan. Bu kuleden zaten bayağı hasar yiyor. Hecarim ben diyor burayı oynatırım. Ultiye manam yok. Q elimden çıktı ama bana bırakmadılar. Okey, asistimi alayım da yeter. Kuleyi alacağız tabii ki, bunu unutmadık. Hızlıca kuleyi de bitirdim. üç yüz gold geldi. Kill parası gibi. Bayağı iyi durumdayım şu anda. Ve bunda jungle ve supportumun gerçekten önemi çok büyük. Okey, şimdi şundan alalım. Bir tane hançer alacağım çünkü bombardıman yapacağım lazım zaten. Bir de uzak görüş. Ee, yukarıya rift bırakılmış. Üst koridorumuz kaybediyor arkadaşlar. Ve karşıda Ornn olacak. Güçlü bir Ornn olacak. Bakalım, Kraken de kasmadım ama Dominik alıp ben Ornn'u hallederim gibi geliyor. Hızlıca şurayı pushlayayım. Ejder'in süresine bakıyorum. bir dakika otuz dört saniye var arkadaşlar. bir dakika otuz dört saniye sonra benim botta olmam gerekiyor. Fight'ta olmam gerekiyor. Çünkü şu an bu takımın taşıyıcısı benim. Ana taşıyıcı. Yani Seraphine tabii A P C'miz ama hasar benden çıkacak. O yüzden hızlıca mid'e doğru rotasyonumu çizmeye başladım. Mid kuleyi alıp Ejder'e gidersek çok üstün olmuş olacağız. Seraphine'de de ulti geliyor. Belki şurada bir ejder çıkmadan adam eksiltiriz diyecektim. Bizim çocuk dayanamadı. Dedi ben bunu bekleyemem. O zaman mid kuleyi hemen alayım ben. Ejder de şimdi olmayacak galiba. Yetişir mi acaba? İyi, yetişir. Doğar gelir hemen. Zilean da level verdi şu anda Kai'Sa'ya. Kai'Sa ile aynı levelde olduk. Normalde ben önde gidiyormuşum. Gayet iyi. Item'ı sadece agresiflik için değil, geriye kaçmak için de kullanın arkadaşlar. Tek yöne bir item değil. Nidalee'yi buraya girerken gördüm. O yüzden hemen üst tarafı görüşledim. Çünkü buraya atsam kırar da. Hemen şuraya geleyim. Blue'ya yardım. Amacımız tabii ki dızlamak değil. Hecarim alacak onu.
Oynamayacağız. Oynamayacağız. Dürtülmek istemiyorum ejder öncesi. Oo. Beni almadım. Yukarıdan da biraz güçlü gelecekler. Hemen bizim takım buradan kaçtı. Jason da öldüğünü gördük. üç kişi kaldık. üç kişi kaldık arkadaşlar. Drake'i bırakacağız bunu. Bizim Seraphine tek yakalandı. Unlucky oldu. Jace de ondan sonra dayanamadı diyelim. yüz elli beş dakika on sekiz. Fena minyon yapmamışız. Tahsildar ne kadar? iki yüz gold lazım. Ben bu wave'i de alacağım. Ve B'ye basıyorum. Tahsildar bitti. Bak şu anda çok güçlüyüm ama takıma baktığımız zaman bizim takım aslında kaybediyor şu anda. Yani Ornn o kadar fena bir şey olmuş ki. Yani kesemeyeceğiz onu. Çok az hasar vuracağım Ornn'a. Kraken'im yok. Dominik'im de yok. Hasar çıkmaz. Şimdi o yüzden Dominik'e gidip ondan sonra Ebedi'ye gidebilirim. Ebedi'yi bir eşya geciktirebilirim. Bunu benim hemen almam lazım. Yoksa Ornn gerçekten çok büyük sıkıntı olacak. Alamet olsun, ejder olsun. Oralarda hep dert olacak başıma. Yani çok kill bulacağım. Ebedi'yi hemen bitireceğim ya da bir şeyler yapmamız lazım. Öyle diyeyim. Aha, bur- burada savaş çıkar şu anda. Jace'de çünkü ra- rakip. Ultimi hemen kapattım çünkü baktım Zilean out position'da. Ultimi hemen kapattım orada arkadaşlar. Zilean C C'ye girdiği için R'ye basamadı. Ultimi kapattım. Devam etseydim büyük ihtimalle Zilean R'ye basacaktı. Hani böyle durumlarda çok hızlı karar verin arkadaşlar. Kuleye vuruyorum ama on yetişti. Güzel oynadık orada. Fena değildik. Bitkinliği biraz geç attım Kai'Sa'ya ama ona rağmen fena iş çıkarmadık. Devam. İyiydi. Yani o hareket çok ince bir hamleydi bence. Şimdi hemen buraya bir ittirelim. Kuleyi alalım artık. Mid iki. Çok önemli bir kule biliyorsunuz. Ama bizim takım niye almıyor mid ikiyi? Çok mu geç yaptınız acaba bunu? Çok mu geç kaldınız? Kulenin bir canı var. Kuleye vurmuyorlar. Seraphine neler bilmiyorum neler yapıyorlar. Kesmediler onu. Ulti var diye. Aa, dayanamayacağız. Oraya eğer erken dalsalardı hem önce kuleyi alacaktık sonra Nidalee'yi tekleyecektim ama bizim takım onu yapmadı. Ben de hızlıca Dominik'i kasayım. Ejder gelecek. Ejder'de üç olursak çok rahat bir maç olur bizim için. O yüzden bir dakika elli saniye içinde acaba oradan buradan bir kill alıp Dominik'i tamamlayabilir miyim onu düşünüyorum şu anda. Drake'lerde Rell, Seraphine ve Hecarim combo yapabilirse yine Zilean'ı kesebilirsek ulti attırtmadan çok rahat olacağız arkadaşlar. Çok rahat olacağız hem de. Hızlıca ittireceğiz burayı şimdi yine. Tamam, gel gel. Gel babam. Hoş geldin. Yanında tabii adamlarım var. <laughs> W'yu yedim. Adam da uçtu. Dayanamadı. Bu onlara baron olarak geri dönmeli şu anda. Ve barona başladık arkadaşlar. Kai'Sa'nın bu hatası bizim takımımıza Baron Nashor'u getirdi. Aman dikkat, mızrak yememem gerekiyor. Seraphine'in de aynı şekilde. Hecarim girdi buraya.
Ben çalışıyorum orada. İyi de vuruyorum he. Bir son fısıltı. Ne kadar arttırmış hasarımı. Ne anladım ben bu oyundan kanka. Ne çok güçlüyüz. Pick ban'da kazandık oyunu zaten. Rell'i biz söyledik arkadaşlar. Pyke alacaktı yoksa. Rell'i söyledik Hecarim'le beraber. Rell çok iyi olur al diye. Rell'i de aldı. Supportumuz ve çok güzel bir combo yaptık. Hızlıca Baron'a gideceğiz. Base atmak yok. Baron'a diyorum, anlayın. Ejder'e gideceğiz. Çünkü adamlar hemen başlamak isteyecekler Ejder'e. Öyle bir dünya tabii ki yok. Hızlıca Ejder'i de biz alacağız. Rakip şu anda içeride şurada olabilir. Buraya bakın. Aynen. Takım pink ward'unu kullandı. Bazen oraya jungle'lar pusuyor ve Ejder'i alıyor Okyanus Vadisi'nde arkadaşlar. Hani o yeşilliği iyi değerlendiriyorlar. Üçüncü Ejder'i aldık. Bot farm alıp base atacağım şimdi. Burayı da almam lazım. Yoksa çok kötü kalacak burası. Bedava minyon ölecek. Onu istemiyoruz biliyorsunuz. Tamam, yine uğraşmayacağım. Miss Fortune'da bu olayı çok seviyorum. Ultim hemen gelecek. Ee, şimdi paramız var. Dominik bitti. Ebediye kasacağım arkadaşlar. Ya manyak güçlü bir şeyim. Ebedi bombardıman yaparım veya ebedi hayalet yaparım. Şu an onu bilmiyorum. Daha karar vermedim. İkisi de çok iyi gidiyor. Ee, gidelim lane'e. Ornn da dahil olmak üzere herkese çok fazla hasar vuracağım şu anda. Bu build'imin güç patlama eşiğini tamamladım. Hasara bak. Fena bir şey ya bu şu an. Şu an bu çok fena bir şey oldu. Kai'Sa var. Gelirim ben buraya yalnız. Kanka aman dikkat. Ama adamların ormanı ya orası. Orada F F gelmiş bir tane. Onun hatası ama o kadar derine ultiyle girmeseydi keşke. Bazen jungle'lar tilt olup F F'e basabiliyor arkadaşlar. Sıkıntı yok. Biz <laughs> yetişemeyiz. Aynen öyle. Yani tam ben onu diyecektim. Rell de ondan bahsetti. Yani sekiz yüz ile koştuğu için arkadaş bizi de çok hızlı sanıyor. Yani o kadar hızlı gelemem. Tank şey oynuyor bir de. Tank Hecarim oynuyor. Turbo kimyasal yetişemiyoruz kanka. Diye adama belirteyim şöyle. Eşyayı pinkleyip bıraktığınızda flame olarak algılayabiliyorlar. Sebebini yazın yani. Yoksa adam oyunu salabiliyor yani. Double buff'lı Kai'Sa var. Kai'Sa yine sağdan soldan kill buluyor arkadaşlar. Ne zaman baksam bayağı yedi. Baksanıza yarı can yemiş yani bir Q'yla. Şimdi yüz vuruşlarıyla canını dolduruyor. Fena vuruyoruz ya. Çok fena vuruyoruz. Kai'Sa'ya karşı iyi seçim ya Miss Fortune. Ben beğeniyorum bayağı. Bak ona nasıl vuruyoruz. Hecarim ne yapıyorsun deli olan. Baron'u pek iyi kullandığımızı söyleyemem arkadaşlar. Baron'umuz vardı biliyorsunuz. Bir de Seraphine'in otofil olmasından kaynaklı boş farmlara gitmediğini görüyoruz. Benim midde kalmam lazım şu an hasarım çok olduğu için fakat. Aha.
Çıkarsak güzel olur ama. Hah, iyi takımımız çıktı. Benim midde kalmam lazım. Ben de azıcık yiyeceğim, bana lazım kanka. Red'i de ben alacağım. Levelde aynıyız. Minyonda dört milyon öndeyim. Şu an için bir şey değil tabii dört milyon. Hızlıca bir tek kılıcı almam gerekiyor. Üst taraftan C S'e gidiyor olabilirler. Red'i ben alacağım. Onu da pinkleyeyim Hecarim'e. Ben tek kılıcı alacağım. Ve iki bin yüz gold olana kadar hiçbir şey almayacağım şimdi. Hançer'i de satmam büyük ihtimalle. doksan gold zarar yapıyor ama hani iki bin gold'la dönersen falan satarım. Kazma için falan satmam hançeri. Çünkü sonra bombardımanda kullanacağım. Aslında kanoslamış da yapabilirim bu oyun. Bilmiyorum. Çok çok düşüncelerdeyim yani. Kolay bir oyun değil. Birbirine yakın geçen bir mücadele. Yani bakalım. Rakibimiz de oyunu bilen insanlar yani. Master Elo'da oynuyoruz. Hataya çok yer yok. Şimdi Ejder ruhunda oyun kopacak zaten. Kim kazanacaksa belli olacak. Hızlıca farmı ittirmemiz gerekiyor. Mid prio'yu vermeyin arkadaşlar. Ejder'in ne ara gittiğini anlamazsınız. Bayağı canını aldım. Kili alsam işte bu oyunu bitiren hamle oldu. Burada A D diff'i koyduk arkadaşlar. Burada bitkinlik atacağım bir yanaşsa. Atamadım bitkinliği ya. Bizim takım yetişemedi ama şimdi oynayacaklardır. Vurun oğlum. Ulan nasıl gelmedi ya? Çok iyi oynamıştım ya. Adam da bak pink demiş. Çok iyi ayıklamıştık Kai'Sa'yı ama takım çok geç kaldı burada. Yine de oynayacaklardır. Ay! Al ejderi, al al al. Çök ejdere, çök. Çök. Taşıdık bu arada. Gerçekten taşıdık. O hamlemiz çok iyiydi. T P ile gelmiş oraya ama Jason bir şey yapması. Evet. Evet lan. Jason onu kesemezsin. Ulan nasıl öldü adam. Ejder'e koş, ejdere. Koş ejdere. Koş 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 koş. Aldırmayız ya, rakibe imkanı yok diyecektim. Kai'Sa pitin içine girdi. Ha, orada Kai'Sa'yı eksiltmişim ona rağmen takım gelip oynamıyor. Anlamıyorum yani. Hasara bak, ne vuruyor bu da olmuş. Arındırı yok. Ultisi yok. Bakalım Baron fight'ı olacak. Kai'Sa'da arındır yok. Bunu kullanmamız lazım. Vallahi bilmiyorum, takımın bir şeyler yapması gerekiyor şu an. Her şeyi biz yapıyoruz yani. Zone ultisi. Zone ultisi açtık. Maçı bitirdik ya. Dümdüz bitirdik maçı. Maçı dümdüz bitirdik ya. Let's go be. Gözlüğümü de takarım. Elo'da çayımı da içerim abi. Elo'da çay içme ifadesini de içerim yani. Farmları almaya çalışacak Zilean. Tuzağa yememeliyiz. bir milyonla bile oyun bitebilir bu arada arkadaşlar. Tek yapması gereken bizim çocukların tanklaması. Rell tanklıyor şu anda. Bak minyon hasar yememeli ama. Minyon hasar yedi. Kuleyi aldık. Let's go be. Let's go be.
Bu kill'de toplar mıyım çaktırmadan? Ona bırakmazlar onu. Muazzam oyundu be. Yüksek elo'yu özleyenler kendini belli etti bile. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkürler. Takipte kalın, hoşça kalın. Kaç vurmuşuz merak ettiniz mi? Ona da bakalım. Honor'u kime vereceğim? Seraphine'e vereceğim. Hem bana lane'ini saldı hem de sakin kaldı. Diğerleri gibi çok chat yapmadı. Ee, yirmi bir puan aldık. yüz kırk sekiz puana yükselmişiz. Kaç vurmuşum? Oo, Jace bizden daha çok vurmuş. Her şey K D A değil abi. yirmi üç K'da bir hasar vurmuşuz. Kai'Sa'ya kıyaslarsak güzel. Kai'Sa'dan daha çok vurmuşuz en azından. Son fight çok iyiydi. Zone ultimiz harikaydı. Rakibi araya sokmadık. Taradık ortalığı. Muazzam bir Miss Fortune maçıydı bence. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkürler. Takipte kalın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Artık çok dedim hoşça kalın. Hoşça kalın arkadaşlar. <laughs>